Evet. Tekrar geldik. Share screen. Evet. Burada kalmıştık arkadaşlar. Duyuluyor herhalde sesimiz ama. Ses gelmiyor.
Evet hocam, sesiniz geliyor.
Evet hocam.
Ses gelmiyor.
Evet hocam.
Gelmiyor. Ee, evet. Ee, evet yine yirmi dokuz kişiyi dersin ortasında bir yoklama alırız. Yani resmini çekeriz. Ama aynı kişiyi yazarız ya. Sıkıntı yok bence. Girenler de girer herhalde diye düşünüyorum. Artıyor çünkü. İşte okuyalım. Dünya güneşin uydusudur. Nedir? Doğru mu? Dünya güneşin uydusudur.
Hayır.
Yanlış.
Yanlış.
Güneş dünyanın uydusu.
yedi üzeri on çift sayıdır.
Doğru.
yedi üzeri on çift sayıdır. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
yedi üzeri on çift sayı değildir arkadaşlar. Yanlış. yedi üzeri, bütün tek sayıların bütün kuvvetleri nedir arkadaşlar?
Tek.
Tek sayı.
Evet, tek. Teklerin bütün sayısı tek. Son soruyu, evet. Bu soruyu anlatacağım değil mi Kerem kardeş?
Hocam bir önceki soruyu.
Tamam, geç şunu bitireyim, ona dönerim. yedi üzeri on sayısı çift sayıdır. Yanlış. otuz sekiz tek sayı değildir.
Yanlış.
otuz sekiz tek sayı değildir. Doğru, çift.
Doğru.
Ay evet. Doğru.
otuz sekiz tek sayı değildir. Evet, doğru. Yani bunu şeye benziyor. Yani ben şişman değilim. O obez kale şeyleri var ya. Ha, devam edelim. P önermesi şu anda nedir? sıfır. Q önermesi sıfır. R önermesi bir. P'nin değeri sıfır. Yanlış. Q'nun değeri bir. Doğru. R'nin değeri sıfır. Yanlış. Hangileri doğrudur? Var mı yalnız iki?
Yok. Hocam Ceyhan olmuyor.
Ama P'nin üstünde bir de
Ceyhan hocam. Hocam Ceyhan.
Cevap Ceyhan olmuyor mu?
Ha ha tamam tamam tamam. Of, ters yazdık ya. Bunu <laughs> tamamen tersine yazacağız. P'nin değeri bir doğru. Q'nun değeri bir doğru. Ceyhan değil, Bursa. R'nin değeri sıfır. O da doğru. Hepsi doğruymuş ya.
Gördünüz mü? Dur bir dakika ya, bir şey var ya.
Hocam C şıkkı değil mi?
Hocam P'nin değili bir oluyor.
Ha ha o ya.
Hocam B değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ceyhan değil.
Bir daha bir daha söyleyeyim. Bir daha arkadaşlar karışmasın. Burada da çok ses var. Bakın P gün, dünya güneşin uydusudur. Yanlış.
Ya.
Yanlış.
yedi üzeri on çift sayıdır. Yanlış. otuz sekiz tek sayı değildir.
Yanlış.
Doğru. Şimdi P'nin değili nedir burada?
Bir.
bir. Q'nun değili nedir? bir.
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 R'nin değili nedir?
Sıfır.
Sıfır.
R'nin değeri sıfır. Bakıyoruz. Bu yanlış. Bu doğru. Bu doğru. O zaman neymiş?
Ceyhan.
Arkadaşların dediği gibi Ceyhan. Dersi takip etmişsiniz. Tebrik ederim. Evet, otuz üçü sağladık. İki kayıp var şu anda. Evet, arkadaşımıza söz verdiğimiz gibi git öbür soruya döneceğiz. Evet, linkini de attım az önce. Ona bir ara bakarsınız. Geçtik. Evet, şuna tık. Evet, şu. Heh. on iki çift sayıdır. on iki çift sayıdır. P doğru.
Doğru. Doğru.
Ha, ona, ona bakmayacağız ki. P'nin değilini yazıyorum. İki nokta üst üste. on iki çift sayı değildir.
Hı.
Anlaştık. Bu bir. iki. iki artı beş sekizdir demiş. Bunun değili iki nokta üst üste iki artı beş eşit değildir sekize diyecektiniz. Yani bu yanlış. Bu da yanlış. on iki çift sayı değildir dedim ya. Benim kellem var orada gerçi. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Sonra sonra R'nin üç üzeri üç dokuzdur diyor. Değili de budur zaten. üç üzeri üç dokuzdur. Değili üç üzeri üç dokuz değildir diyeceksiniz. İşte bu kadar. O zaman doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? Ee, hangileri doğrudur? Yalnız üç. Edirne şıkkında doğru cevap var. Evet, şunu kırmızı yapayım da. Evet, bunu da geçtik. Şimdi başlığımız bileşik önermeler. Söyleyeceğiz inşallah. Evet, başlığımız, evet hemen bakacağım.
Bu anlaşıldı mı? Kerem Ardaşık.
Anlaşıldı hocam. Teşekkürler.
Çok güzel. Her zaman sorabilirsiniz. Yani hiç soranlar kazandı. Promosyon. Evet, devam ediyoruz. V bağlacı ile kullanılan önermeler. İki ya da daha çok önermenin birbirine V bağlacı ile bağlanarak oluşturulan önermelere V bağlacı diyoruz. Öğrencimize şey, bir hamburger menüsü düşünün arkadaşlar şimdi. O olsa da yesek değil mi? Hamburger menüsü. Menü alırken bütün öğeler hepsi birbirine neyle baş, neye bağlıdır? V ile bağlıdır. Diyoruz ki hemen başında bir tane hamburger, hamburger, V, V yazıyorum. Bunun gösterimi şöyle arkadaşlar. Sonra yazarım onu. Hamburger ve yanında ne var? Patates. Oo. Ve yanında içecek. Ve yanında ne var? Ketçap, mayonez. Değil mi? Bunların hepsi V ile bağlı. Ee, ya da var bir de burada. Ya da var. Ya da var. Ya da var. Onu da söyleyelim. Ya da da ne diyor size? İçecek istiyorsunuz. İşte malum isimler mi? Bu mu? Bu mu? Ya da ee, şu mu diyor. Değil mi? Ice tea mi diyor. Ice tea'ye gerçi para farkı alıyorlar artık. İçi glikoz şurubu dolu ağzına kadar ama. V bağlacı anlaşıldı herhalde. Ya da bağlacı var, onları anlatacağım ben size tek tek. V'yi anladınız değil mi? Hamburger menüsünde herhangi bir eksik olduğu zaman ne yapıyorsunuz? İtiraz ediyorsunuz. İşte, hey, hamburgeri vermedin. İşte, patates eksik. Hey, büyük seçim yapmıştım falan. Bak hepsi V ile bağlı. Mehmet maça gitti, Faruk maça gitti. Mehmet ve Faruk maça gitti. Mesela buradaki gibi. V bağlacıyla bağlananların hepsi birden olması lazım. İşte evden çıkarken bir üst gömlek, işte bir pantolon, bir çorap, bir ayakkabı. Hepsi V bağlacıyla bağlı. Üstümüz açık çıkmıyoruz yani. Veya ne bileyim. Ayakkabısız normalde aklı yerinde bir insansanız yani çıkmazsınız gibi <laughs> düşünüyorum ben.
Hocam bir şey söyleyeyim.
Geçtim. Sor.
Hocam V bağlacı aslında çarpma değil mi?
Yok, öyle düşünmeyelim ya. O, ona, ona girerseniz bu tam matematiğin mantık tarafı, o, o tarafına girerseniz iş karışır. İşi bayağı karıştırırsınız. Mehmet maça gittiyse P bir, Mehmet maça gitmediyse P sıfır, Faruk maça gittiyse Q bir, Faruk maça gitmediyse Q sıfır. Arkadaşlar burası yanlış. Q sıfır, dizgide bir şey olmuş. Mesela başka ne var? Bu durumda bağlaçla ilgili tablo şu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bakın V bağlacıyla gidiyor.
Evet. <clears throat> Herhalde anlaşıldı burası. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bana ekran gelmedi. Ha, geldi. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. birin tümleyeni şey değili sıfırdır. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Doğru.
B mi hocam?
Evet. birin tümleyeni sıfırdır. Doğru. Biz doğruyu sormuştuk. Şey yanlış sormuştuk. Değilin değili P'dir. Doğru.
Doğru.
bir ve sıfır sıfırdır.
Doğru.
Doğru. bir ve sıfır neydi az önceki tabloda? Bakın yazalım tekrar. P, Q, P ve Q. Dikkat edin bu tabloya. Bu tabloyu çok çizeceğiz biz.
Sıfır.
Öğrencilere yaptığımız bir numaralı işkencedir bu. bir, sıfır, bir, sıfır.
Sıfır sıfır.
İkisi doğruyken doğru.
D yanlış hocam.
Arkadaşlar ikisi de doğruyken doğru. Diğer durumların hepsinde yanlıştır şey. Dikkat edin buraya, bir daha söylüyorum. İkisi de doğruyken doğru. Diğer durumlarda yanlış. O zaman e, bir veya bir ve sıfır sıfırdır. Sıfırın değili bir. Bu da yanlış. D şıkkını bulduk yani. E şıkkı sıfır ve sıfır doğru. D diyen arkadaşlar. Tabloya da dikkat edin ha. Tabloya dikkat. Anlaştık mı burada?
Evet.
Şu tabloyu öğrendiniz mi tabloyu? Bakın bir tane önermeniz varsa doğruluk değeri kaç taneydi? İki taneydi. İki tane önermeniz varsa doğruluk değeri iki üzeri ikiden dört. Üç tane önermeniz varsa doğruluk değeri iki üzeri üçten sekiz. Yani bu tabloyu çizerken bu sefer ne yapacaksınız? sekiz satır çizeceksiniz arkadaşlar. sekiz satır. O nasıl olacak hocam?
Hocam parantezin içindeyken tamamını kaplama gibi bir söz konusu olabilir mi?
Parantez içindeyken
Dış, parantezin dışında ya olumsuzluk.
tamam olsun. İçeri dağılma özelliği var. İleride söyleyeceğiz. Bak şöyle düşüyoruz üçlüyü. bir, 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 sıfır, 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 sıfır. sekiz durum olacak ya. bir, bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. Kağıt. O zaman üçünü birden bu şekilde tabloyu çizeceğiz. İleride çizeriz bunları. Çok sıkıntı değil.
Şarj kaç?
Evet. Devam ediyoruz. Bir tane daha nereden geçtik? Evet, bir tane daha geçtik. Heh. Evet, öne hangisi ya da hangileri doğru? Bir bakın arkadaşlar, birlikte yapalım.
Denizli mi?
Bakalım hemen.
Hocam Ceyhan mı?
Evet, hemen açtım. Neredesiniz? Nerede? Evet, burada. Tamam. Şimdi bak, bir ve sıfır. İkisinin de aynı olması lazımdı doğru olması için. İkisi de aynı olmadığı için bir ve sıfır, sıfır. sıfırın değili neydi? bir. Burada ne demiş? sıfır demiş. Yanlış. bir ve sıfır neydi? sıfır değil mi? sıfırın değili ne? bir. Bak şuraya yazıyorum bir. Ve bir ve birin bir olduğunu söylüyorsun. Bu da neye eşittir? bir. Doğru. E, iki önermeden P'ye bağlı olmaksızın bağlı olmaksızın değil mi?
Evet hocam.
P'ye bağlı olmaksızın bir tanesi sıfırsa kesinlikle sonuç nedir? Sıfırdır. Bu da doğru arkadaşlar.
Kerem.
Dolayısıyla kimler doğru oldu?
Çünkü hocam
iki ve üç doğru oldu arkadaşlar. bir yanlış. Bakın tabloyu tekrar hatırlayın. Bak bu çok önemliydi. Pas geçtik biz onu. P, Q, bir, bir, sıfır, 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 bir, sıfır, bir, sıfır. Bakın sadece birinci durumda doğru, diğer durumlarda yanlış. Yani iki önermeden herhangi bir tanesi sıfırsa önerme kesinlikle sıfır oluyor. Ne zaman? V bağlacında arkadaşlar. Ne demiştik? Ee, şöyle demiştik arkadaşlar, hatırlayın. V bağlacında e, şey var. İki önermeden sıfır. Ha, menüyü düşünün, menüyü. Hamburger, kola, patates. Herhangi birisini almadığınız zaman itiraz etmeyecek misiniz? Edeceksiniz.
Bana daha kötüsü de oldu. Adamlar bana menüyü satmadı ya. yedi menü istedim. İkisi bedava. Toplam sekiz menü aldım. Tabii o kalabalıkta, pandeminin ilk zamanları, Mart ayında Kentucky Fried Chicken'ı buradan kınıyoruz. <laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, önermelerin doğruluk değerleri sırasıyla nedir? En zor sorunuz. Bir uğraşın, beraber yapalım. Bugün başka dersiniz var mı?
Hocam Zoom'da yok da E B A'da vardı.
Yapadan.
Eba, Eba, çö Eba çökük arkadaşlar. Geçmiş olsun. Seyit Mehmet Orta, sen söyle cevabı.
Hocam bir sıkıntı oldu. Ben daha yeni geldim. Soruyu okumadım da.
Soruyu açmadım falan. Şarkı söyleteceğim sana. Evet.
Hocam sesim hiç güzel değildi.
Sesimiz olsun canım, ne olacak? Hepimiz insan değil miyiz ya? Teşekkür ediyorum Seyit cevap verdiğin için. Böyle tek başına konuşuyor gibi oluyorum. Sıkılıyorum bazen.
Hocam A olabilir mi?
Efendim?
A olabilir mi?
Adana hocam.
Adana. Adana hangi sayıydı ya soru? Ha buydu, evet. Zor soru dedim ben size.
Adana.
Yazıyorum. Bak. P'nin değili V, Q, V. Çekil be. Evet, otuz tane şey gelince yukarıda. <laughs> Evet. V, R'nin değili denktir bir demiş. Şimdi bak. Saksıyı çalıştır. V bağlacında V bağlacında önermelerin hepsinin doğru olması lazım değil mi? Şey için. bir olması için. Doğru. O zaman R'nin değilinin bir olması lazım. O zaman R'nin kendisi ne oldu? sıfır oldu arkadaşlar. Birinci cevabınızı buldunuz. Tebrik ediyoruz. R'nin sıfır olmadığı seçenekleri eleyebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. iki. Değil P ve Q'nun bir olmasını bekliyorsunuz. Değil mi? Evet. Değil P ve Q bir ise Q bir olacak arkadaşlar. Ve P'nin değili de sıfır olacak arkadaşlar. Şey bir olacak. P'nin değili de bir olacak. Dolayısıyla P de buradan ne olmuş olacak? sıfır olmuş olacak.
Sıfır olacak.
Dolayısıyla sıfır, bir, sıfır hangi seçenekte varsa doğru cevabım oradadır. Bilginiz olsun. Ama zaten biz Q'yu bulduğumuz an iki seçeneğe düşmüşüz. Bu da gitmiş. İki seçenekten birini işaretledik işte. Sondan başa geldik. Dikkat edin. Burası sıfır olsaydı soruyu çözemezdiniz.
Her sorunun bir şifresi var. Ben soru da yazıyorum arkadaşım. Bazı yayın evlerine soru yazıyorum. Güncel yayıncılığa yazdım. Kaç yayın evi var şimdi? Tek tek isim hatırlamıyorum da. Adamlar sorularını yazdırıyorlar, geçiyor. Ondan sonra başka bir şeye bakmıyoruz. O yüzden bir inceleyin. Bunu da yazın bence. Tam sınav sorusu yani. Sınav derken Ö S Y M bazında düşünün bunları. Bekliyorum yazmanızı. Biraz bekleyeyim de. E B A'dan derslerimiz kilitlenirse arkadaşlar direkt Zoom'a geçeceğiz. Bilginiz olsun. Bende bir tane tablet var. O çalışsaydı süperdi de o tablete Zoom'un beş sürümünü yükleyemiyorum. Evet sevgili arkadaşlar geçtim. Sıradaki sorumuz. P Q R önermelerin sırasıyla P ve Q'dur olduğuna göre hangisi doğrudur? Evet bekliyorum sizi biraz. Yarın on yirmide bir saat dersimiz var. Haftayı bitirmiş olacağız yarın. Hiç başlamadığımız dokuz F'ye başlayacağız. yirmi üç Eylül'de. Ders programı da şuraya yazdım. <laughs> Günlük güncelliyoruz arkadaşlar. Yoksa bir tane ders kaçırırsak Mustafa Hoca uyuyordur okudum ben senin. Neydi? Birinin ismi vardı orada. Sonra mesajı sildi. Hoca uyuyordur. Hoca raporluymuş. Yaramaz mı?
Hocam ben
Söyle. Cevabı söylüyorsun galiba. E. Evet sevgili arkadaşlar. Başlayalım. Diyor ki Q ve Q sıfırdır. Bu ne zaman olur biliyor musunuz? Q ve Q'nun sıfır olması Q'nun kendisinin sıfır olmasıyla olur. Eğer Q'nuz bir olursa, eğer Q bir olursa, olsa bir ve bir, bir olmalıydı da o yüzden. O zaman Q'yu ne buldunuz? bir buldunuz, sıfır buldunuz. Bulduğumuz Q'yu kullanacağız. Q'nun değili ne? bir. Ne oldu burası o zaman? P ve bir denktir bire. O zaman buradan P'yi ne buldunuz arkadaşlar? bir buldunuz arkadaşlar. Çünkü eğer P sıfır olsaydı sıfır ve bir cevabında ne olması lazımdı? sıfır olması lazımdı. Ama öyle değil, bir. Dikkat edin buraya. Öyle değil, bir. P'yi bir buldum. Q'yu sıfır buldum.
Ha, uçtuk ya. Böyle bir şey yok ya. Bir dakika, bir dakika. Hangileri doğrudur demiş. Ben yanlış okudum soruyu. Özür dilerim. Şimdi bak Q ve Q diyor. Bakın Q ve Q'nun sıfır olması için Q'nun sıfır olması lazım. Ama Q bir olursa olursa Q ve Q ne olur? bir olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu her zaman doğru olmaz. Elde var bir. P ne olursa olsun, P sıfır olursa da bir de olsa bir önerme değiliyle işleme sokulursa cevap daima sıfır olur. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü niye? P bir olursa değili sıfır olur. bir ve sıfır sıfırdır. P sıfır olursa değili bir olur. sıfır ve bir gene sıfır. Burası anlaşıldı mı?
Evet.
Tamam. Son soruya gelelim. P ve değil Q birdir. Bu P ve Q'nun değerine göre değişir. Değerine göre değişir. Kafanızdan da atamazsın. O zaman her zaman doğru olan tek seçenek nedir? Bursa seçeneği arkadaşlar. Biraz karaladık ama ekran görüntüsü almanıza engel. Diyorum ki bakın burası Q'ya bağlı değişir. O zaman kesin değil. Kesin değil. Bunu eledim. P ve P'nin değili. P ve P'nin değili her zaman sıfırdır. Her zaman doğrudur. Bu doğru arkadaşım. üç. P ve Q bu P ve Q'ya bağlıdır arkadaşlar. P ve Q'nun değerlerine bağlıdır. Bağlı. O yüzden bunu da iptal ediyoruz. O zaman ne diyeceğiz? Yalnız iki diyeceğiz arkadaşlar. Evet. V bağlacını da yavaş yavaş tarihin tozlu zarflarına doğru gömüyoruz. Bu daha önce hiç görmediğiniz bir şey. Bunu ilk bulan arkadaşlar, geçen ders okuduk, biraz okuma yaptıksa hatırlarsanız. Aristo, Sokrat doğrudur, bilmem nedir falan. Ekran görüntüsü almak isteyen varsa bekliyorum. Hemen pat pat geçmeyelim arkadaşlar. Var mıdır? Annem var mıdır? Babam var mıdır? Evet. Sessiz sınıf. Veya bağlacıyla kurulan bir iki ya da daha çok birleşeni birbirine veya bağlacıyla bağlacı oluşturulan cümledir. En başa dönüyorum. V bağlacıyla V bağlacıyla kurulan önermeler var ya, ikisinin de Evet. İkisi de doğru iken doğru. Doğru. Diğer durumlarda yanlıştır. Diğer durumlarda yanlıştır. V bağlacına böyle geçmiştik. Veya bağlacını nasıl söyleyeceğim? Bakın. Diyeceğim ki en az biri doğru iken doğru. En az biri doğru iken doğru. Diğer durumlarda yanlıştır. Diğer tek durum var zaten. Durumda yanlıştır. O da hangi durum? İkisinin de sıfır sıfır olması. sıfır veya sıfır da yanlış. Veya bağlacı ile ilgili söyleyeyim. Kızıma dedim ki git dedim bakkalda ya da ne bileyim bir yerde git dedim bakkaldan bir çikolata bir de meyve suyu al kendine. Bak çikolata veya meyve suyu. Kim alacak? Bana alacak. Aç gözlüyüm. Diyorum ki e, çikolata ya da meyve suyunu al demeye gittik gitti ya. Bak çikolatayı aldı geldi. Görev tamam. Yani iş tamamlandı. Meyve suyunu gitti aldı geldi. Yine görev tamamlandı. İkisini de aldı geldi. Yine görev tamamlandı. Hiçbirisini almadan geldi. O zaman ne yapacağız? Başka bakkala göndereceğiz. Demek ki istediklerimiz yok. Biz genelde karşılaşıyoruz şu pandemi döneminde insanların hala market hortumlama sevgileri, sevdaları devam ettiği için bazen makarna bulamadığımız oluyor yani. Makarna. Evet. Tamam mıyız? Do you, do you understand? İki önermeden en az biri doğruyken doğru, diğer durumdan yanlış. Hocam tablo, tablo, hocam tablo. Söylemiyorsunuz da. Dikkat edin, tabloyu çiziyorum. P, Q. Hop, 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 hop. P veya Q. Nasıl yapıyorduk? bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. Satırları da dikkat edin. Bakın ikisi de doğruyken doğru. Diğer durumlarda zaten bir tane durumda yanlış. Yani veya bağlacıyla kurulan bağlantılarda, bağlantılarda bağlat, bağlaçların ikisi de yanlışsa işimiz yanlış oluyor. Ama diğer durumlarda en az bir tanesi sağlandığı için durumumuz ne oluyor arkadaşlar? Doğru olmuş oluyor. Sorusu olan var mı? Bunu da çizin ha. Fatma ne diyor?
Hocam niye üç tane bir yazdınız?
Üç tane bir yazdım. Bak ne diyorum? bir veya bir, bir. bir veya sıfır, sıfır. Bu cevabı, bu cevabı. Bu bileşik önerme. En sağ yazdığımız bileşik önerme gençler.
P önermesi başka bir önerme. Q önermesi başka bir önerme. Araya veya koyuyorum bakın. Veya. bir veya bir, bir. bir veya sıfır, sıfır, bir. sıfır veya bir, bir. sıfır veya sıfır, sıfır. Yani iki önermeden ikisi de yanlışsa yanlış. Diğer tüm durumlarda doğru. Bunlar sonuç arkadaşlar. Sonuç. Az önce dedim ya, gel bakalım kızım bana meyve suyu ya da kek getir. Meyve suyu veya kek getir. Meyve suyunu getirdi, işlem tamam. Keki getirdi, işlem tamam. İkisini de getirdi, işlem tamam. Hiç getirmedi, o zaman görev tamam değil. Anlaştık. Tabloyu çizin. Tabloyu çizin. Evet, More'den mesajlarımız geliyor. kırk beşte mi bitiyor hocam? Evet. Oldu mu kırk beş?
Altı oldu hocam. Nerede?
Evet arkadaşlar, ders sonlandırıyoruz. Bu, burada kalalım. Gelenler buradan alalım, ileriye gidelim. Tamam.
İyi günler.
Yalnız e, Kerem Arda Işık, sen bunu not al. Sana ödev olsun. <laughs> Veya bağlacı ile ilgili e, nerede kaldık deyince yarın on birde on yirmide bize söylersin. Ben biraz unutkanım. Gerçi yazacağım ama gerçi yazacağım ama gene de bir hatırlatırsınız yani.
İyi günler hocam.
Tamam. Hepinize yarına kadar iyi dersler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu olun. Sağlıkla kalın.
Amin.